Usta Tamirci Tuncay kanalımıza hoş geldiniz. Temassız kontrol kalemimiz var, elektronik. Nasıl kullanıldığını bakacağız. Üzerinde temassız kaçak akım kontrol kalemi ibaresi var. LED ışığı ve sesli uyarısı var. 1,5 volt 2 tane 3A kalem piliyle çalışıyor. Yaklaşık minimum 90 ila 100 volt alternatif akım seviyesinden başlayarak çalıştığı söyleniyor. Kalemimizi açalım. İçerisinden zaten pili çıkıyor. Şöyle şurasından, bakın şuradan basarak şöyle çektiğiniz zaman zaten pil yatağı meydana çıkıyor. Artımız ve eksimiz şöyle eksi ve artı pillerimizi taktık. Burada sesli uyarı parçası burada. Şöyle sürgülü yine kapattık. Bir led ışığı var. Işığımızı söndürelim. LED ışığı güzel aydınlatıyor. Cebe takmak için veya herhangi bir yere tutturmak için burada yeri mevcut. Şu şekilde. Kontrol buradan fazı, yani gerilimi, enerjiyi manyetik olarak algılayarak buradan kırmızı bir ışık yanıyor ve sinyal uyarı sesi veriyor. Burası plastik olduğu için prizlere, yuvalarına girmesinde herhangi bir sakınca da zaten yok. Herhangi bir tehlike içermiyor. Bu şekilde prize bakabiliyorsunuz. Bakın şuradan bu tarafta fazın olduğunu, bu tarafta da nötrün olduğunu bize gösteriyor. Zaten topraklamada ve nötrde göstermez. Sadece faz. Temassız kaçak akım derken bunu fazı kontrolü kastediyor. Bakın burada fişimiz takılı. Herhangi bir fiş kontrol ederken fişte, fişin ucunda, işte kablomuzda bakın bu şekilde kabloyu takip edebiliyorsunuz. Kabloda herhangi bir kopuk var mı veya kablonun üzerinde enerji var mı o anda? Mesela herhangi bir ampul yanmıyor ise ampulü söktükten sonra şöyle içerisine değdirdiğimiz zaman görebiliyoruz. O kablomuzu fişin ucuna bağladık. Takalım. Şimdi kablomuzu takip ediyoruz. Fişin gelişinden itibaren bakın fazımızın bu tarafta olduğunu ve bu şekilde aşağı doğru gittiğini gösteriyor kablomuzun. Yani buradan geçişi var sağlam. Bakın diğer tarafta zaten nötr. Nötr tarafını bize göstermiyor. Bakın şu kablomuzu kopardık. Diyelim kablomuz içeriden koptu. Geldik. Evet, fazımız faz kopuk ise bakın geldik ve bu tarafa geçmiyorsa, herhangi arada bir kopukluk varsa göstermeyecektir. Lütfen Usta Tamirci Tuncay kanalımıza YouTube'da, Instagram'da, X'te ve TikTok'ta abone olmayı unutmayınız.